Ne demek yok, ne demek yok, ne demek yok. E nakarat.
Onu elde etmek için büyük savaşlar verildi. Bazen derin acılar, bazen de küçük mutluluklar yaşandı. Kilometrelerce uzaklara, hatta daha da uzaklara gidildi. Onlar Oscar almak için ellerinden gelen her şeyi yaptı. Ve şimdi Digiturk siz hiçbirini kaçırmayın diye Oscar'lık filmleri tek bir kanalda topladı. Siz de hemen Digiturk'lü olun, Oscar'ın keyfini kendi kanalında yaşayın. Oscar'lık filmler beIN Movies Oscars H D kanalında izlenecek.
Digiturk'le gelecek, devamı gelecek.
Jaws'la korku filmlerini yeniden tanımladı.
This shark swallow you whole.
E T ile uzaylılara bakışı tamamen değiştirdi.
I just want to say goodbye.
İkinci Dünya Savaşı'na, teröre, feminizme, dolandırıcılığa hep farklı bir açıdan baktı. Dünyayı sinemanın dahi çocuğunun gözünden görmek isteyenler için Steven Spielberg filmleri bu hafta sonu beIN Movies Oscars'ta. Ayrıca dilediğin zaman ve dilediğin yerde uygulamalarında.
No English, no Turkish.
Help me please. Hotel, Siirt. Nasıl gideceğiz?
Anlamıyor, anlamıyor.
Otele. Bilmiyor ya.
Merhaba amca. Nereye gideceksiniz? Bakalım hemen telefonda.
İşte bak bizden biri. Sağ ol evladım.
Ay evladım çok yazmasın şimdi internet.
Yazmaz teyze. Vodafone Red'liyim ben.
O zaman bana da çizgi film açar mısın?
Oğlum ne yapıyorsun? Babam maillerine baksın önce değil mi?
Abi hazır netteyken tren saatlerine de bakabilir misin?
Bizi de çekip Facebook'a yükler misiniz? İnternetimiz yok da.
e,
Ama çok yazacak çocuğa.
Hayır teyzeciğim, Red tarifem yurt dışında da aynen geçerli.
E, o zaman bizi de çek evladım.
Siz de Vodafone Red'e geçin, tarifenizin tamamını yurt dışında da Türkiye'deymiş gibi kullanın. Dünyanın en geniş dört buçuk G ağıyla yurt dışında internetsiz kalmayın. Vodafone'da kolayı var. Vodafone Red, Oscar filmleri kuşağını sunar.